Allahu Zülcelal kendi kullarına karşı çok merhametli ve şefkatlidir. Her zaman diyorum, insanın babasından, annesinden daha şefkatlidir. Nasıl anne ve baba kendi çocuğuna istemediği zamanda bazı şeyler veriyor ise, Allahu Zülcelal de kendi feyz ve nispeti ve rahmeti bazı kulların üzerine veriyor, fakat kalbi o rahmete karşı kapalıdır. Sanki istemiyor gibi kapalıdır onun kalbi o rahmete karşı, mahrum kalıyor ondan. Onun için kalbimizi Allahu Zülcelal'in feyz ve nispetine karşı, onun rahmetine karşı daima bir fakir bir zenginin kapısına gidiyor gibi elini nasıl açıyor ona bir şey vermek için, biz de kalbimizi Allah'ın rahmetine karşı açalım ve isteyelim daima ondan. Bu da gördüğüm kadar insan hasta olduğu zaman onu da yapamıyor. İstemek de bilmiyor. İstemesi de gelmiyor o zaman. Neuzubillah. Fakat nefs ve şeytanın oynamasıyla bizimle öyle bir hale girdiğim zaman hemen bir köşeye girip Allah'a yalvarmak. Çare gene Allahu Zülcelal'dir Azze ve Celle. Ona yalvarmak, iltica etmek, nasıl bir düz bir yerde güneşten yanıyorsun, fakat bir yerde bir gölge vardır, o gölgenin altında su var, serin hava var. Orası nasıl seni muhafaza ediyorsa veyahut da kar ve fırtına bir yerde, bir evde o arazide vardır, o evin içine girdiği zaman o kar ve buz fırtınadan kendini muhafaza ediyorsan, bizim de Allahu Zülcelal'in manevi olarak öyledir. Dünya, nefs, şeytanın fırtınası veyahut da sıcaklığı ateş gibidir. Ondan Allah'a kaçalım. Hep Allah'ın yanındadır. Allah'ın yanında öyle bir kurtuluş var. Yeter ki biraz ona doğru gidelim, yalvaralım, isteyelim manevi olarak. Allahu Zülcelal bize sahip çıkacaktır. Bizi onlardan muhafaza edecektir inşallah.
Daima kendimizden noksanlık bilelim. Sen deme Allah'ın nuru, feyzi ve rahmeti benim üzerimde geç geliyor ya gelmiyor deme. Sen Allahu Zülcelal'e karşı tam kendini samimi Allah'a vermişsin. Allahu Zülcelal'e ikbal etmişsin. Kalbini, içini tam Allah'a vermişsin. Ona bak, o geç kalmış. Kendimizden bilelim olmadığı zaman hemen kendimizi kontrol edelim. Kendimizi ona karşı düzeltelim. Zamanın içindeki olan bazı haklar vardır. Namaz gibi, oruç gibi, Ramazan ayında bir zamandır, bir aydır. Onun içinde oruç var. Her gün 5 vakit, 24 saat zamanında 5 vakit farz namazlar vardır. Bunlar zamanındaki olan hukuklardır. Bunlar geçtiği zamanda kaza oluyor başka bir zamanda. Ama zaman kaza olmuyor. Şimdi içindeki bulunduğumuz olan dakika, saniye, o geçtiği zaman o saniye daha dönmüyor. Onda daha bir şey yapamıyorsun. Başka bir zaman gelecek bunun arkasında. Zaman kaza olmuyor. Zamanın içindeki hukuklar kaza oluyor. Fakat zaman kaza olmuyor. Her bir zamanın yeni bir hukuku vardır. Senin üzerinde bir dakika geçtiği zaman, onda bir şey yapmadığı zaman o daha dönmez o dakika. O da evet biz diyoruz geçti geçti ne olacak? Ama kıyamet gününde insanın en büyük kederi, hasreti gafletle veya günahla geçmiş olan dakikalar ve saatlerdir. Öyle hasret ve keder çekiyor, elini ciğerine atıyor, pişman oluyor ama iş işten geçmiş oluyor. Bir menfaat vermiyor o zaman. Allahu Zülcelal demek insanları böyle yaratmıştır. Allahu Zülcelal'e insan verdiği sözü kalu bela zamanında Elestu bi Rabbikum, ben sizin Rabbiniz değilim. Bela dedik ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin. Sen ibadete layıksın. Sana ibadet ederim. Söz verdik o zaman. Ama insan öyledir işte, sözünü yerine unutuyor hemen. Sözünü yerine getirmiyor. Bittiği zaman, iş işte geçtiği zaman pişman oluyor. Çünkü Bunu hepimiz bilelim. Bir insan dünyadaki olan bütün erkekler onun kölesi olsun. Bütün kadınlar onun cariyesi olsun. Bütün dünyanın arazisi, parası, altını, her şeyi onun olsun. Sekerat esnasında hayattan umutsuz olduktan sonra 1 dakika veya 2 dakika dese ki tehir ederim seni, o dünyadaki olan kölelerini, cariyelerini, arazilerini, altınlarını, paralarını hepsi o 2 dakikaya çevirecektir. Çünkü ne yapacak onlara? Gidiyor, ölüyor, onlar hepsi dünyada kalıyor. Ama 2 dakika ona müsaade edilirse La ilahe illallah diyecek, Subhanallah diyecek, Elhamdülillah diyecek. Bunun sevabı bitmez. O kadar sevaptır işte. Bak, dünyayı erkekleriyle beraber, kadınlarıyla beraber, altınlarıyla beraber, paralarıyla beraber 2-3 dakikaya fida ediyor. Allahu Zülcelal bizim kurtulmuş odur. O bizi kurtaracak. Sevgi ona layıktır. Ona aşık olmak haktır. Bu öbürlere sevmek hep yanlıştır, hep zarardır. Ve dünyaya sevmek de hiçbir insanın malını çoğaltmamış. İstersen ruhunu ona fida et, Allah nasip ettiği olan şey odur. Seni çalışmakla kazanmış oluyorsun. Sevmekle kazanmıyorsun ki. Sevmek zararlıdır. Sevmeyeceksin ona, Allah'a seveceksin. Allahu Zülcelal sevmeye layıktır. Başka bir şeye sevmek haksızlıktır. Onun için Hasan-ı Basri diyor radıyallahu teala anhum, ben bazı insanlara yetiştim çünkü o tabiinlerdendir. Ashab-ı kiramlardan sonra. Ashab-ı kiramlar geldiler, onlardan sonra tabiinler geldi. Hasan-ı Basri de tabiinlerdendir. Diyor ben bazı insanlara yetiştim. Yani bazı ashab-ı kiramlar vardı. Onlara yetişmiş. Onlar siz kendi paralarınızın üzerinde ne kadar haris idiniz, bir kuruş paranızı gayb etmiyorsunuz, atmıyordunuz. Onlar sizden daha fazla bu nefes alıp nefeslerinin üzerinde daha haris idiler. Hiçbir nefeslerini nefes alıp verme ne kadar az bir şey, 1 milimdir. Onu siz kendi paranızın üzerinde ne kadar harissiniz, bedava atmıyorsunuz. Onlar da böyle nefislerini bedava atmıyorlar.